Merhaba, bugün sizinle birlikte çok özel bir konuya dalacağız. Kuru bir bilim dersinden ziyade vücudun içinde her ay yeniden yazılan o büyüleyici hikayeyi, kadın üreme sistemini tüm yönleriyle anlamaya çalışacağız. Peki hiç düşündünüz mü? Her ay kadın vücudunda nasıl inanılmaz bir yolculuk yaşanıyor? Bu sadece biyoloji değil, adeta bir kahramanın destansı yolculuğu gibi. Pekala, hadi başlayalım. İlk durağımız vücudun akıllı sistemi. Bunu birbiriyle mükemmel uyum içinde çalışan adeta kusursuz bir orkestra gibi hayal edin. Şunu baştan söyleyelim, bu sistem öyle bir araya gelmiş organlardan ibaret değil. Hayır, tam aksine hayatın en muhteşem süreçlerinden biri için tasarlanmış, son derece koordineli, akıllı bir sistem. Her bir parçanın kendine has bir rolü ve mükemmel bir zamanlaması var. Hadi o zaman bu iç dünyaya doğru bir yolculuğa çıkalım ve hikayemizin kahramanının haritasını birlikte keşfedelim. Bu yolculukta bize rehber olacak yapıları bir tanıyalım. Hikayemizin ana sahnesi, leğen kemiğinin tam ortasında yer alan armut şeklinde ama inanılmaz güçlü, kaslı bir organ. Rahim, yani uterus. Burası yolculuğun potansiyel son durağı. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu kadar güçlü bir organ, hamilelik dışında ortalama sadece 60 gramcık. Düşünsenize, hayat yaratma potansiyeli taşıyan bir yapı ne kadar kompakt ve ne kadar verimli tasarlanmış. Ama hikayemizin asıl kahramanı, yani ovum, yani yumurta hücresi, yolculuğuna yumurtalıklarda başlıyor. Bunları içinde yeni bir yaşam potansiyeli saklayan ikiz birer hazine sandığı gibi düşünebilirsiniz. Bu hazine sandıklarının iki tane çok kritik görevi var. Birincisi, kahramanımızı ovumu büyütüp yolculuğa hazırlamak. İkincisi de tüm hikayenin akışını yönetecek o temel hormonları, yani östrojen ve progesteronu üretmek. Kahramanımız serbest kaldıktan sonra onu çok hassas bir patika bekliyor. Falop tüpü. Ve işte yolculuğun en kritik anları, o sihirli an, yani döllenme, genelde tam olarak burada yaşanıyor. Bu yolculuğun boyutunu bir hayal etmeye çalışın. Bu tüpün uzunluğu yaklaşık 10 santimetre. Mikroskobik bir hücre için bu ne kadar devasa bir mesafe, değil mi? Tıpta yumurtalıklar ve falop tüpleri için kullanılan özel bir isim var. Adnex. Neden mi? Çünkü bu ikisi o kadar uyumlu, o kadar iç içe çalışıyor ki doktorlar onları tek bir fonksiyonel parça olarak görüyor. Şimdi rahmin içine biraz daha yakından bakalım. En içteki tabakası, yani endometrium, her ay kendini baştan yaratan, sürekli değişen dinamik bir ortam. Burası, eğer yolculuk başarıya ulaşırsa, kahramanımızın yerleşeceği o sıcacık yuva. Endometriyumun iki katmanı var. Şöyle düşünün, bazal katman, hiç değişmeyen, kalıcı temel. Bir şey yıkıldığında yeniden inşa etmek için her zaman orada. Fonksiyonel katman ise her ay misafir için özenle hazırlanan ama misafir gelmezse dökülüp yerini yenisine bırakan geçici bir yuva.
İşte bu geçici yuvanın hazırlanma hikayesi bizi bir sonraki konumuza getiriyor. Aylık döngünün kendisi. Yani o yuvanın misafir için nasıl hazırlandığının öyküsü. Endometriyumun bu aylık hazırlığı kesinlikle rastgele değil. Aksine endometriyal döngü dediğimiz adeta üç perdelik bir tiyatro oyunu gibi son derece hassas bir planı takip ediyor. Hadi şu perdelere bakalım. Birinci perde, menstrual faz. Yaklaşık birinci ve dördüncü günler. Eski astar temizleniyor, sahne yepyeni bir başlangıç için hazırlanıyor. İkinci perde, proliferatif faz, 5 ile 14. günler arası. Astar yeniden inşa ediliyor, kalınlaşıyor, kan damarlarıyla zenginleşiyor. Ve üçüncü, son perde, sekretuar faz, 15. günden 28. güne kadar. Yuva artık son haline gelmiş, besin salgılıyor ve heyecanla bir misafir bekliyor. Peki tüm bu kusursuz işleyişi kim yönetiyor? İşte şimdi sahne arkasındaki gizli yöneticilerle tanışma zamanı. Hormonlar. Onlar bu aylık orkestranın şefleri. Karşınızda iki başrol oyuncusu. Östrojeni inşaatçı olarak düşünebiliriz. Döngünün ilk yarısında sahne onu. Endometriyuma hadi büyü, geliş sinyalini o veriyor. Sonra sahneye dengeleyici çıkıyor, progesteron. İkinci yarıda o baskın. Astarı olgunlaştırıyor, onu misafirini kabul etmeye hazır, alıcı bir hale getiriyor. Gerçekten de tüm bu döngü, her şeyin tam ama tam doğru anda hazır olmasını sağlayan mükemmel zamanlanmış bir hormonal danstır. Ne bir saniye erken, ne bir saniye geç. Ve bu da bizi yolun sonuna, yani son bölümümüze getiriyor. Kahramanımızın yolculuğunun sonunda onu bekleyen iki farklı patika var. Yumurtalıktan salındıktan sonra ovum, o özenle hazırlanmış rahme doğru yolculuğunu tamamlar. Ve işte tam burada kader anı gelir. Yolculuğu iki olası gelecekten birine doğru evrileceği kritik bir dönüm noktasına ulaşır. Neymiş bu iki sonuç? Birinci yol döllenme. Eğer ovum döllenirse onu sevgiyle bekleyen endometriyuma yerleşir ve bambaşka, çok daha uzun yeni bir yolculuk başlar. İkinci yol ise aslında bir son değil, yeni bir başlangıç. Eğer döllenme olmazsa hormon seviyeleri düşer, o fonksiyonel astar dökülür ve tüm sistem döngüyü yeniden başlatmak için hazırlanır. Burada anlamamız gereken en önemli şey şu, bu aylık yolculuk basit bir biyolojik olaydan çok daha fazlası. Bu, sağlığın en temel ritimlerinden biri ve vücudumuzdaki o akıllı sistemin ne kadar iyi çalıştığının en güçlü göstergelerinden. Artık bu inanılmaz yolculuğun haritasına az çok biliyorsunuz. Peki sizce bu akıllı döngü bize genel sağlığımız hakkında başka neler fısıldıyor olabilir? İşte bu üzerine gerçekten düşünmeye değer bir soru.